Birazdan göreceğiniz şeyler inanın PUBG Mobile'daki gelmiş geçmiş en iyi set arkadaşlar. Türkiye'de ilk altın firavun zırhını tam 6 level yaptık arkadaşlar. Ölseniz dahi eğer ki parasını vermediyseniz bu seti giyemiyorsunuz. Şu an Türkiye'de ilk bu setleri alan biz olduk. Türkiye'de ilk bu setleri son seviye yapan yine biz olduk. Şuna bakar mısın abi? Geçişi farkında mısın? Bak bak bak. Renkli bir geçiş var ya. Efsane duruyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane eğlenceli pubg mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün efsane bir şey geldi ve bu hesapta o efsane şeyi 5. seviye yapıp size efsane kıyafetin emojisini de göstereceğim. Çünkü birazdan göreceğiniz şeyler inanın PUBG Mobile'daki gelmiş geçmiş en iyi set arkadaşlar. Bu arada bütün setleri de alacağız. Bu görmüş olduğunuz The Pharaohs Rises yani Mısır tanrıçalarıyla alakalı bir durum bu. Hepsini alacağız ve göstereceğim. Bütün emojilerini göstereceğim. Bayılacaksınız. Sanırım şu an Türkiye'de de bu ilk olacak. Evet arkadaşlar, daha fazla uzatmıyorum. Heyecandan elim ayağım titriyor. Başlayalım bakalım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sete bakar mısın?
Hayır.
Efsane bir set var burada. Ve asıl bomba şurada arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Şu anda Furkan kardeşime bu arada bu videoyu teşekkür ediyorum. Furkan kardeşimden ben bu hesabı aldım. Kendisi jetonları fullledi. Mehmet dedi gir hesabı abi. Jetonlarla setleri sen al. O zevki sen yaşa.
Yine kardeşim.
Aynı zamanda o ilk emojileri de sen göster dedi arkadaşlara. Şöyle ilk olarak bu seti alıyorum. Almadan önce şurada şu UC'mi kullanayım ya. Bir dakika, belki seti alırsam başta alırım. Geliyor mu? Set gelir mi be?
Gelir mi yazın yorumlara.
O çok efsane değil mi dönüşler? Ne geldi? Ne geldi? Kanka çok acayipsin ya.
Hadi be.
İlginç yani, hiç daha önce böyle bir... Oo, bir şey geldi, bomba geldi.
El bombası geldi.
Oy, jeton geldi, el bombası geldi aynen.
Ne verecek?
Seti ver be.
Ses gelmiyor.
Kanka seti ver be. Ama el bombasını aldık ha, var mıydı acaba? Varmış galiba el bombası ya. Seti ver be. Başlığı da versen olur.
Hadi güzel bir şey ver jeton dışında.
Jeton da önemli. Jeton da lazım bu arada. Ama el bombası bir tane daha mı verdi?
Al.
Vay anasını sayın seyirciler. El bombasını daha önce aldığı için 21-21 toplamda 42 jeton aldık biliyor musun?
Gidiyorum ben gidelim.
Bir onu daha vuruyorum hemen. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum, sakın videodan bir yere ayrılmayın. Bugün bu kasadaki, artık kasa mı diyeyim, çark mı diyeyim, yeni bir şey bu. Her şeyi son seviye yapıp alacağız. Göreceksiniz.
Son seviye yapmadan bir yere ayrılmıyorum.
Hadi.
Gidiyorum, son seviye yapıp lütfen.
Tamam hadi git. Hadi. Kanka seti verirsen çok tatlı olur, başta alırız.
Her seferinde fark ettiyseniz set de değişiyor arkadaşlar bu arada. Hadi. Jetonlar süreli bu arada ya. Hadi abi. Evet, hep jeton verdi bu sefer neyse ya. Yine el bombası verdi. Güzel, buradan bir 21 tane jeton alıyoruz galiba. Kanka hep el bombası verdin ya. Farklı bir kasa açılımı değil mi sizce de? Yani nasıl diyeyim? Çark değil, kasa değil. Çok farklı. Böyle teknik vuracağız artık. Yapacak bir şey yok. Hop. Ne verdin kanka? Çok tatlı değil mi? Havalı yani. Bak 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 bak. Evet, jeton. Jeton almaya devam. Şöyle geç diyeceğim. Hop. Firavun jetonu. Bir tane daha geç diyeceğim. Çünkü bir an önce buraya geçmek istiyorum. Son seviye yapıp sete. Oo! Abi el bombası çok fazla vermiyor mu sizce de? Evet. Devam ediyorum. Kaç UC'm kaldı? Hızlıca geçiyorum. Seti almaya ümidim kalmadı gibi. Son bu arada arkadaşlar. Son, evet. Evet, bitti. Şu anda bitti ama hala henüz yeni başlıyor arkadaşlar. Çünkü şöyle göstereyim. 2229 jetonum var. Ve gördüğünüz gibi şu seti alıyorum. Firavun altın karşılığında Ra Savaşçısı setini aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi Ra Savaşçısı setini birazdan giyeceğim bu arada. Bunların emojilerine bakacağım. Burada bir setimiz daha var. Bunu da alıyorum. Bu da Nut Savaşçısı seti. Bunu tamamen Mısır tanrıçaları üzerine yapmışlar. Ama efsane değil mi? Çok tatlı değil mi sizce de? Evet, şöyle bir geri geliyorum hemen. Evet, bunu aldık. Bunu aldık. Gördüğünüz gibi bu Nut Savaşçısı seti arkadaşlar. Bu da Ra Tanrıçası seti. Burada da Altın Firavun zırhı 3. yıldızı var. Asıl olayımız da bu zaten. Çünkü bu gördüğünüz Altın Firavun'u tamı tamına 5. yıldız yapacağız. Şimdi diyeceksiniz abi 5. yıldız olunca ne oluyor? Arkadaşlar lobiye ilk girdiğinizde tabuttan çıkıyorsunuz. Ve lobideyken, yani takım arkadaşlarınızdayken onlara böyle geldiklerini biraz onu da göstereceğim. Hepsine böyle farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Mumyaya çevirebiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim ama öncelikle parçacıklarımızla seviyemizi yükseltelim. Şu anda 6 seviye yapabiliyormuşuz. Bir seviye yükseltiyorum. Evet, şu anda 4. seviye oldu arkadaşlar. Şimdi 5. seviye yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi 4. seviyede ne yapıyor abi? Öldürme mesajı var. Yani bu silahla vurduğunda bu mesajı veriyor. Kıyafetle silahın ne alakası var değil mi? Evet, şu anda yaptığımız bu 5. seviye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapıyor görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın, tabuttan çıkıyorsun. Tabuttan çıkıyorsun ve bu şekilde mumya olarak çıkıyorsun. Çok iyi. Asıl olay da bu. Asıl olay da bu arkadaşlar. Yükseltiyorum.
Evet. Türkiye'de ilk altın firavun zırhını tam 6 level yaptık arkadaşlar. Firavun'un hikayesi burada. Bunu giyen oyuncu savaşta öldürüldükten sonra bu öge düşmez. Sadece onu giyen tarafından görülebilir diyor ve alınabilir. Yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Ölseniz dahi eğer ki parasını vermediyseniz bu seti giyemiyorsunuz. Birazcık bencilce olmuş ama yapacak bir şey yok. Yani şuna bakar mısın abi? Geçişi farkında mısın? Bak bak bak, renkli bir geçiş var ya. Efsane duruyor. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi setimizi aldık, giydik. Buradaki zaten bütün setleri aldık. Altın firavun zırhı 6. seviye yaptık arkadaşlar. Bu arada zaten Furkan'ın hesabını dün de sizlere tanıtmıştım. Kendisinde yoktu. Burada bakın arkadaşlar yeraltı gezgini seti. Bu da bir mumya seti. Daha önceki mumya setini hepiniz biliyorsunuz ama bunda bir fark var. Modern zamana uygun bir mumya seti yapmışlar. Üstünde imzalar, yazılar. Gördüğünüz gibi yüz kısmında şöyle bir dil çıkan bir yüz yapmışlar. Çok tatlı olmuş. Burada Nut Savaşçısı seti var. Bu da güzel bir set. Zaten artık yeni setlerin çoğu hareketli oluyor. Gördüğünüz gibi eteği hareket ediyor. Burada bir Ra Savaşçısı seti var. Bu da çok güzel. Yine aynı şekilde hareket ediyor. Çantasına gelmek istiyorum. Çantası kırmızı arkadaşlar. Kırmızı öge çantası. Firavun mührü sırt çantası olarak geçiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar çantasının arka kısmında kurt tabiriyle zaten Mısır tanrılarında olan bir şey bu. Gördüğünüz gibi içinde de bir yüz var ve gözlerinde renk var. Yani renklendirmişler. Çok güzel olmuş. Zaten pubg Mobile yeni ögeleri gitgide daha da kaliteli, daha böyle ayrıntılı, daha detaylı yapıyor ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben çok beğendim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Türkiye'de ilk bu setleri alan biz olduk. Türkiye'de ilk bu setleri son seviye yapan yine biz olduk. Şöyle göstereceğim yine 6. seviyeyi. Şimdi arkadaşlar bunun ne özelliği var onu göstermek istiyorum. 6. seviyeyiz şu anda. Evet arkadaşlar şimdi lobide birkaç arkadaşımızı çağıracağım ve size setin özelliğini göstermek istiyorum. Lobiye arkadaşlarınızla buluştuğunuzda bakalım ne oluyor. Şimdi hemen şöyle arkadaşlarımızı çağıralım. Evet, çağırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar odaya çağrıldığınızda bu şekilde tabuttan çıkıyorsunuz ve efsane bir görüntü değil mi sizce de?
Oluyor mu?
Evet oluyor. Şu anda seni seviyorum çok Zeynep. Bu arada Furkan kardeşim de böyle romantik bir adam <laughs> demek ki. Gördüğünüz gibi takımın hepsinde seni çok seviyorum Zeynep yazıyor kendisine. <laughs> Romantik güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet şık güzel bir set yapmışlar arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizin düşünceniz ne? Bugüne kadar gelmiş en iyi set olabilir mi? Bence öyle. Bu arada bir saniye takım arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. Siz görüntüyü aldınız mı? Yani ilk odaya girdiğimde böyle tabuttan mı çıkıyor?
Aynen tabuttan çıkıyor.
Aynen toptan.
Değil mi? Çok güzel. Şöyle bir şey var bak. Şöyle bir şey var. Bunun herhangi bir şeyi var mı onu merak ediyorum.
Hepimizin oluyor.
Evet şu anda <laughs> çok iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir emoji ile
Tamam bak o sen şey o lobiye geldiğin zaman otomatik mi tabuttan çıkıyor?
takım arkadaşlarınızın hepsini mumyalıyor.
Aynen.
Bu arada evet, sizin takıma geldiğim anda otomatikman tabuttan çıktı. Şunu bir daha yapacağım ya. Bu arada sizi mumyaladığım zaman evet şöyle bakayım bir daha oluyor mu? Aynen oluyor. Çok iyi ya. Keşke kalıcı olsa yani, bunu yapınca kalıcı olsa keşke yani.
Keşke.
Ama gayet güzel. Bu arada seni çok seviyorum Zeynep demiş Furkan kardeşim de. Zeynep seni çok seviyormuş Furkan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Öyle oldu değil mi?
İzleyenler de görmüş oldu.
Sırası düzgün.
Sırası düzgün değil ama olsun. Yani anlaşılıyor. Türkçe'de anlaşılıyor. Seni Zeynep seviyorum çok. Yani çok da fark etmiyor. <laughs> Teşekkür ediyorum hadi arkadaşlar.
Tamam, sıkıntı yok.
Görüşmek üzere.
Ben
Görüşmek üzere.
görüşürüz.
Evet arkadaşlar gördünüz mü? Emojiyi gördünüz mü ya? Lobiye girdiğiniz zaman böyle bir hava olabilir mi? Bir hareket yapıyorsun ve lobideki herkes mumya oluyor. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yapılmış en iyi emoji. Aksini iddia eden de yanlış anlamayın ama maldır bence yani. Efsane olmuş. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar bu videoda Mısır tanrıçalarının, krallarının, prenslerin, prenseslerinin olduğu bütün her şeyi son seviye olarak yaptık, inceledik, tanıttık. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Bunu birini öldürdüğünüzde almanızın bir şansı yok. Tek bir şansınız var bunu giymek için. Para yatırmanız gerekiyor ve almanız gerekiyor. Ben kendi hesabıma da alacağım. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Bu video aynı zamanda bir çekiliş videosu. Bu videoya like atan, kanalıma abone olan ve videoya yorum atan arkadaşlar arasından 5 kişinin hesabına gireceğim. Ve toplamda 10.000 UC'lik bu kasa açılımından yapacağım. Sizler biliyorsunuz benden çok daha şanslısınız. Her zaman öyle oldu. Umuyorum ki bu seti size de alabilirim. Sizleri seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.